Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere sim moduna nasıl girersiniz, nasıl maç yaparsınız, nelere dikkat etmelisiniz onları anlatacağım. Şimdi ben bol bol size sim videoları çekiyorum, onlardan bahsediyorum ama bir gelen yorumda fark ettim ki herkes sim moduna, sim maçına nasıl giriliyor bilmiyor. Ve onu bilmeyen kişi nelere dikkat etmesi gerekiyor onu hiç bilmiyordur. Ben de bu videoda onları anlatayım dedim size. Şimdi sim moduna da bir maça girmenin iki tane yolu var başlangıç olarak. Birincisi, buraya geliyorsunuz, etkinlikler ve turnuvalara tıklıyorsunuz. İlk ana ekranına ulaşıyorsunuz. Ya da burada geliyorsunuz, simülatör muharebeleri diyorsunuz. Yine aynı ekrana ulaşıyorsunuz. Yani hiçbir fark yok. İsterseniz burada böyle basın girin, isterseniz oradan seçin. Şimdi giriş bu. Bitti. İkincisi, ilk dikkat edeceğiniz şey, size tavsiyem slotlarınızda sadece bir uçak bulundurun. Çünkü biraz sonra göstereceğim odalar mevcut bütün uçaklar hesaplanarak sizin karşınıza çıkıyor. Bu da kafa karıştırıyor ve uçağın durumunu göremiyorsunuz. Şimdi ne demek göremiyorsunuz onu da anlatacağım. İkincisi, bu ekrana geldiniz. Yani ilk ekranı bu. Burada ilk dikkat edeceğiniz şey, bakın şurada bir şey yazıyor. 23 saat 21 dakika içinde bitiyor diye bir laf var. Bu ne demek? Şimdi gerçekçi muharebelerde biliyorsunuz maça girdiğinizde sizin uçağınızın BR'sine göre, işte diyelim bu 13.3 bunun BR'si. 14.3 yok ya. Hadi olduğunu varsayalım veya bunu ya da öyle afak konuşmayalım olan bir şey. Mesela bakın bu uçağın BR'si 10. Gerçekçi muharebelerde 11'li uçakların olduğu maçlara da düşebilirsiniz. Siz tepede olup 9'lu olan uçakların olduğu maçlara da düşebilirsiniz. Yani sizin elinizde çok fazla bir seçenek yok burada. Karşınıza ne gelirse onu oynuyorsunuz. Ama sim modu öyle değil. Sim modunda her aslında 2 günde bir oluyor da bu sefer ne hikmetse 24 saatlik verdi. Ama önemli değil. Yani size söylüyor. Diyor ki bakın diyor şu anki diyor BR aralıkları diyor 23 saat 20 dakika boyunca geçerlidir diyor. Bu ne demek? <clears throat> Şimdi BR'si 10 olan bir uçak seçtim. Hava simülatör muharebesi zaten seçili geldi. Oda listesine tıklıyorsunuz. Bu ikinci ekran zaten ve karşınıza çeşitli haritalar geliyor. Bakın bütün haritaların ortak noktası minimum BR'sinin 9.7, maksimum BR'sinin 10.7 olması. Şimdi bizim uçağımız 10.0 BR, yani 9.7'nin bir üstü. Bundan sonra 10.3'te 10.7 var zaten. Üstünde de iki şey var. Yani bu uçağınız kendinden büyük BR'li uçaklarla bu maça girmeye kalkarsan bu uçakla karşılaşacak demek.
İlk dikkat edeceğiniz size tavsiyem mesela bu BR aralığında 10.7 olan bir uçağınız varsa gidin 10'la girin. Mesela bakalım bizim nelerimiz var. Mesela bakın Su 25 biçilmiş kaftan. 10.7 BR. Bunun daha üst BR'de bir uçak görmeyecek garanti. Bu da bunun için büyük bir avantaj. Ve mesela 9.7 BR'lerde uçaklarla girenler olursa onları görecek. Onlara göre de en üstte BR'deki uçak olmuş olacak. Yani maça girmeden evvel hangi BR'de ile karşılaşacağınızı ve uçağınızın orada nerede olduğunu belirlemek tamamen sizin elinizde ki bence bu çok büyük bir avantaj. Şimdi bunu da seçtiniz. Yani BR'ye baktınız. Uçağınızın da en üst olabileceği BR'ye göre seçtiniz. Şimdi mesela bakın yaklaşık 15 dakika önce değişti bu. 15 dakika öncesinde ki Allah'tan hala değişmemiş. Bakın bu büyük bir şans. F14 etkinliği için uğraşanların, elinde F111 olanların. Mesela bakın F111 ile bu maçlara girmek çok akıllıca. Çünkü 10.7 onun BR'si, onlar da öyle. Şimdi bunu da seçtin. Yani uçağı seçtik. İş geldi odaları seçmeye. Odaları da duruma göre seçmek lazım. Mesela etkinlik kastınızı varsayarsak işte burada yapacağınız şey mesela gidip Tunus haritasını balıklama dalabilirsiniz. Stalingrad kışını dalabilirsiniz. Şu anda normal Stalingrad yok. Yani sizin bu amaçla girdiyseniz en mantıklı seçiminiz bu. Ama diyelim etkinlik falan yok. İşte normal maçta uçak kasıyorsunuz. O zaman eğer ben havalimanı, bunlarla havalimanı bombalayacaktım. Onun için onları tercih ediyorum. Ama derdimiz etkinlik değil. Normal şey yapacağız. Uçak kasıyoruz. O zaman bombardıman işiyle uğraşacaksanız, şimdi eğer derdiniz üst bombalamaksa, yani havalimanı bombalamayacağız, üst bombalayacağız mesela. Yine F111 ile bunu yapacağımızı varsayıyorum. Çünkü roket kullanacağız. Bunda bol miktarda roket var. Bomba kullanmak istemiyorum. Ki bomba kullanacak da olsam hiç değişmeyecek söyleyeceğim. Aynı şey. O zaman seçeceğim harita ne olurdu? Giderdim Sina haritası. Bir numarada Sina haritası var. Çünkü üstleri en rahat bulduğunuz şey Sina haritası. O Sina haritası yoksa elinizde ikinci seçeneğiniz Tunus. O da çöl olduğu için 3 aşağı 5 yukarı. O da çok rahat aynen Sina gibi görünebiliyor. Peki derdimiz üstte bombalamak değil. Ben avcılık yapacağım, avlanacağım. Mesela diyelim Britanya'da Bison'la şey yapacağız. Maça çıkacağız. Bakın 12.3 Bison'un şeysi. Tepesinde 12.7 var. Burada şansınızı deneyebilirsiniz. Yani maça girebilirsiniz 12.7 ile. Biz şöyle daha 12, 11.7'li bir uçak bulalım kendimize. 11.7'li uçak nerede var? 7, 9.7. Heh. O, yok. O, ben şey arıyorum. 12.7 aramıyorum bir dakika. 11.3 12, tam 11.7 arıyorum çünkü bunun bir altındaki BR aralığının tepesi 11.7 olacak. 11.7'lik ne varmış bakalım. 11.7'lik ne varmış bulabileceğimiz. Buralarda premiumlarda yok. Almanya'da var mı? Almanya'da da yok ama şu tornado var. Ama bu da bende yok. <laughs> Girip gösteremiyorum. Veya bu 22-23 var. Rusya'ya bakalım. Heh, bulduk işte. Rusya'da iki tane uçak var 11.7'lik. Ki avcı, ben avlanmaktan bahsediyorum. Avlanmaktan bahsettiğime göre bu 11.7. Bakın şurada savaşa diyelim. Odalara listeleyelim. Bakın BR aralığının tepesindeyiz. Ha, şimdi avcılık yapacaksanız o zaman harita tekrar değişiyor. Özellikle böyle jetseniz. O zaman Afganistan biçilmiş kaftan sizin için. Burada bunu özellikle işte F-16'lar, Su-27'ler falan daha üst seviye işte 13 BR aralığındaki jetlerle falan, yani Afganistan'dan şaşmayın. Nokta. Ama avlanacaksanız yani daha düşük BR'li bir şey uçak bu. Bunda mesela Sina'ya gidebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz. Yani bunda haritanın kısıtlaması yok size. Çünkü neden? Bir şeyler yapan birilerinin derdiniz vurmak. Dolayısıyla sizin haritanın görünebilirliği diye bir sıkıntınız zaten yok. Dolayısıyla özgürsünüz. Ama Amerika'ya gittiniz misal. Elinizde F-16C var. 13.7 en üst aralık. Bak maç bile açılmamış. Onda size tavsiyem Afganistan. Yoksa yaşama şansınız yok yani. Hele Sina'ya girin, gidip ölün ondan sonra. Tamam, kabak gibi açıktasınız. Yani yer yüzü şekilleri olan bir harita lazım. İşte en güzeli de Afganistan. Bunu da tamamladınız. Ondan sonra işte katıl dediğiniz zaman 3 saatlik maça giriyorsunuz. Olay bitiyor. İşte simülatör şeysi maçı bu, dikkat etmeniz gerekenler de bu. Özetlerseniz Hangi haritayı seçmelisiniz? Hangi BR aralığında en üst o BR aralığına giren uçağı seçmelisiniz? Ve yapmayı düşündüğünüz üst bombalayacaksanız ona göre harita. Uçak avlayacaksınız ona göre harita. Bunların seçimlerini yapmalısınız. Ondan sonra da keyfinize bakarsınız. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.